Alaşehir'de gençlerin daha iyi ortamlarda eğitim alabilmelerini sağlamak amacıyla Manisa Büyükşehir Belediyesi tarafından ilçede yapımına başlanan Alaşehir Gençlik Merkezi hızla yükseliyor. Nisan ayında temeli atılan merkezde gençlerin kendilerini geliştirebilmesi ve çağa ayak uydurmaları amacıyla her türlü hizmet yer alacak. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla geleceğe yatırım yapmaktan vazgeçmeyerek her fırsatta gençler için çalışacaklarının altını çizen Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Yılmaz Gençoğlu şunları söyledi.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'ün temel temel atma töreniyle e, başlayan inşaatımız çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Çok kısa bir sürede, yaklaşık iki ay, iki maksimum üç ay içerisinde, çünkü süresi var, bir beş aylık daha süresi var. üç ay içerisinde e, tamamlanacağını düşünüyorum. Hızlı bir şekilde çalışılıyor. Şu anda e, mevcut iş programının e, bir buçuk ay, e, kırk beş gün önünde gidiyoruz. E, bittiğinde çok modern bir gençlik merkezine Alaşehirli hemşehrilerimiz kavuşacak. Hızlı gitmesi de bizi ayrıca sevindiren bir e, konu. E, hiçbir problemimiz yok. Çok güzel gidiyor çalışmalarımız. Aynı zamanda Alaşehir'de e, Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, temelini attığı Alaşehir Otogar projesi de e, zemin iyileştirme çalışmaları tamamlandı. O da çok e, hızlı bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Bunların hepsinin yasal sürelerinden önce tamamlanacağını umuyoruz. Hiçbir problemimiz yok. İlgili yüklenici firmalar çok hızlı ve seri bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. İçerisinde e, sosyal etkinliklerinin e, etkinliklerin bulunduğu salonlar, e, kütüphane, e, projenin detayında daha da e, girebiliriz. Kütüp, kütüphanenin yanında e, spor aktivitelerinin e, yapıldığı, bireysel spor aktivitelerinin yapıldığı salonlar, e, gençliğin e, müzik, ondan sonra görsel sanatlar, e, el sanatlarıyla uğraşabileceği salonlar hepsi mevcut olacak. Çok modern, hani gençliğin girdiğinde sabahtan akşama kadar vakit geçirebileceği tüm mekanlar gençlik merkezimizde mevcut olacak.